Nerede açtım kamerayı? Hokkaido adasında açtım. Araç kiraladık. Çünkü valizlerimiz çok fazla, yani birçok kişi snowboard yapacak. Budget'tan kiraladık. Arabamızı seçeceğiz.
Kartı var mı? Şeyi var mı içinde?
SD var hepsi. Şu an her şey kayıtta. Kanka YouTube videosu için aldık bunları.
Al şunu tut.
<laughs> Sığmaya çalışıyoruz biz. Cidden çok soğuk, çok soğuk. Aa. Şimdi Hokkaido'daki Burton mağazasına gideceğiz.
Neyse onu sonra yapıverelim ya.
Sığdık şuralara falan sıkıştırarak sığdık.
Kanka CarPlay'e bağlayıp sana
Yani gerçekten sırf parkı doğru yapalım diye adam var burada duruyor. Bu sefer kamerayı Burton mağazasında açtım. Hadi hep beraber gezelim. Hi. Hi. Burası çok soğuk. <laughs> Hep bu tarz takılıyorum burada. Ay pardon. <laughs> Ama burası biraz pahalıydı. Yani eğer Hokkaido adasına kayağa gelecekseniz Burton'a alışveriş yapmak yerine Akihabara'ya gidip orada Kanda'ya geçip orada alışveriş yaparsanız daha uyguna denk getirirsiniz. <laughs> Yuhu, çok heyecanlıyız ve çok açız. <laughs>
O Travis Rice sen onu al.
Kanka çok güzel.
Renksiz olmak.
Kanka bir şey değil mi? Siyah çok cool. Deniz için süper bir takım oldu. Ne kadarmış kankacığım? Tamam yani 75.900 yen arkadaşlar. 4.45'e bölüyorsunuz TL fiyatı için. Mor takımı var. Burada Gore-Tex, su geçirmez. 53.000 yen. Ve tax free hariç arkadaşlar. Benim çantam bu. Ben bundan aldım. Bağlamalara bakalım. Step on 66.000 yen. Goodbye. <laughs> Hokkaido adasında Sapporo'da snowboard yapacağım. Kaldığım otel Fairfield by Marriott. Bakalım odaya.
Bu ısıtmalı tuvaletler. Suyun nereden geleceğini ayarlıyorsunuz. Burada sifonu buradan çekiyorsunuz. Gerçekten bu inanılmaz bir buluş olmuş. Adamlar 2050'de yaşıyorlar gerçekten. Finallere girmeyip Japonya'ya kayağa geldiğim için ve Tokyo'ya gezmeye geldiğim için otelde biraz bütünlemeye çalışmam <laughs> gerekiyor. Çünkü dönüş günüm bütünlemeye gireceğim gün. Şimdi lobiye geldik. Lobide böyle bir yemek alanı var. Dışarıdan gelip burada ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Kahve alanı aynı zamanda. Lobi bu şekilde. Girdiğinizde sizi bu şekilde karşılıyor. Yeşil çay içmek isterseniz, matchalı çay içmek isterseniz, şuruplardan denemek isterseniz hepsi var, mevcut. Arkadaşlar tabii ki burası ne kadar güzel olsa da sıkıntılar var. Mesela prizler konusunda sorun yaşıyorum. USB giriş olsa da buranın voltajı bilgisayarımı şarj etmeye yetmiyor. Şimdi kendi powerbank'imle deneyeceğim. Sanmıyorum ama yani bir umut. Gerçekten bir umut. Aa, oluyor gibi. Oo, ülkede powerbank kullanmıyorlar. Onun yerine bu tarz bir adaptör sadece kullanıyorlar. Türkiye'deki elektronik ürünler çalışmıyor burada. Şarj edemiyorsunuz. Dönüştürücü al, bir dönüştürücü al diyeceksiniz bana. Fakat Japonya'dakini Türkiye'ye dönüştüren var. Ama Türkiye şarjlarını Japonya'ya dönüştüren yok. Hepsini bir adaptörde toplayan var aslında. O da Türkiye'de satılmıyor. Yani o kadar MediaMarkt'a gittim, çok yere gittim. Sadece Amazon'da var. Amazon'daki de benim yetişmeyecek zamanıma, biraz geç kalmıştım. Bu da burada hep aç kaldığım için bir tane Türkiye'den gelen arkadaşım bunu getirdi. Dışarı çıkalım. Sizin için biraz sohbet edelim. İnanılmaz bir manzara. Hazır mısınız? Neredeyim ben? Kamerayı Hokkaido adasında açtım. Biraz rüzgar var. Umarım sesim iyi geliyordur. Ama buraya board yapmak için, kayak yapmak için kesinlikle gelmelisiniz. Zaten havaalanında görüyorsunuz bir sürü insan değişik değişik çantalarla golf oynamaya gelenler, kayak yapmaya gelenler, board yapmaya gelenler. İnanılmaz bir yer. Çok üşüdüm. <laughs> Ama bu manzara için değer. <laughs> Can you say my YouTube channel hello?
Ah.
<laughs> Bilgisayarım şarj olmuyor, yardımcı olmaya çalışıyor ama only USB.
Yes, only USB.
Bunu çözemiyoruz. Gerçekten Japonya'da elektrik sorunu yaşıyorum. Priz dönüştürücüsü de kabul etmiyor. We go to your house and drink a coffee. <laughs> And speak together. Say my YouTube channel hi. Hi. <laughs> Hello.
Welcome to Furano.
Woohoo. Where are you from?
Sacramento. I'm famous. Have you been? Have you been?
<laughs> You're famous?
Wait, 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 wait.
Okay.
I'm famous. Ginza is fun.
Ginza is very fun, but expensive.
Yeah. Super expensive.
Very, very super <laughs> crazy expensive, but very good.
Crazy. Yeah, crazy expensive. It is good. Yeah. But what was your name? What was your name?
Yağmur.
Yağmur Elif.
Jack.
Yağmur Jack.
Yağmur Jack. Okay, nice to meet you.
Yeah. Nice to meet you.
<laughs> Yemek dedik, McDonald's'a geldik arkadaşlar.
Yeah.
Olsun, olsun.
Ama gidecek bir yer bulamadık.
Olsun, adada gidecek başka bir yer yok. Göreceğiz bakalım nasıl. Nerede sos yok. Bakalım. Ha, güzel.
Benim hamburger
En sevdiğimiz şey milkshake'e patates batırıp aynı şu şekil yemek.
değil mi ya? Mesela bir yerdeyiz. Diyoruz ki işte hadi şuraya gidelim.
Bu yine bak burada da hayatını kurtardı.
Neyle gidelim? Ya işte Taksim'e.
But we can record a video.
Ha git.
<laughs> No problem. Şimdi artıkları buraya döküyoruz arkadaşlar, içemediklerimizi
Hadi vuralım.
Hayır hayır.
falan.
O kasa şey ona
Milkshake.
<laughs>
değil. Hayır hayır. Bu kağıt, plastikle kağıdı böyle ayrıştırıyoruz arkadaşlar.
Suyu buna, suyu buna.
Dur.
Patatesimiz olsaydı buraya dökecektik mesela.
Tamam. Suyu evet. Milkshake de buraya.
Ekmeğimiz olsaydı. Şu plastiğimizi.
<laughs>
Arkaya değil.
Yok, o onun.
Bir dakika, milkshake buraya.
Su nereye?
Kola da buraya. Kola buraya.
<laughs> İyi ki ayrıştırdınız yani.
<laughs> Harbiden.
Dur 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 dur.
Su da oraya. Sonra patatesimiz kalmadı.
Bu kağıt mı plastik mi?
Kalsaydı oraya.
Kağıt bu canım. Paper.
Paper, bu plastik.
Plas.
Bu kağıt ama.
Paper.
Yok ha.
Ama <laughs> iyi ki bir video çekeceğim.
Teyzelerin bir
Bize bir bakışları var.
gözleri bir şey var.
Rezaletsiniz ya. Of. Heyecanım kaskımdan da anlaşılıyordur. Dün kayamamıştım çünkü çantamı havaalanında unuttum arkadaşlar. Bugün ilk snowboard dersimi alacağım ve nasıl kayacağım çok merak ediyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi beraber Hokkaido Adası'nda alacağım snowboard dersine beraber gidelim. Pantolonumu özellikle ben seçtim. Bol jean tarzı gözüksün istedim. Çünkü üstümdeki ceketler de öyle. Heyecanlıyım. Göreceğiz. Let's go. Şimdi Türk kahvaltısı yapacağız. Burada herkes şok geçirecek kesin. The Turkish breakfast. Ya şu zeytine bakar mısın?
Tatlı zeytin sen hiç yedin mi?
Bu normal ekmek değil mi?
Oo, güzel. Portakal suyu. Peynirini merak ediyorum. Bir de peynirine bakalım. Peynir ekmek yapacağız arkadaşlar.
Bugün de böyle canım.
Aa! Üçgen peyniri inanılmaz. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Şimdi fıstık ezmeli ekmek tadacağım. <laughs>
Ya şunları bile alıp sürmemişler. Her şey hazır.
Bu çok güzel. Asla İngilizce hiçbir şey almıyor. Biz şans eseri almışız. Deniz seçmiş. Deniz'in seçimleri güzel. Deniz, beğendin mi?
Bayıldım.
<laughs> Ben şu mandalinalı yoğurdu merak ediyorum. Kötü kokuyor. Bakamam tadına. Kötü kokuyor. Bana su getirir misin? İçme suları çok güzel ya. Ben içme sularını çok beğendim ve soğuk. High Life'a benzeyen bir waffle yiyeceğim şimdi bakın. Tadı aynı ya. Gittiğiniz her yerde geri dönüşüme çok önem veriyorlar. O yüzden bunları ayrıştıracağız. Poşetler şuraya herhalde. Şimdi plastik, ama ilk başta şunu buraya boşaltıp plastikler. Kurallara uymayanlar çıksın ülkeden. <laughs> Terk edin. Alan bu tarz karton kutular buraya.
Bu bölgede tam 82 tane kayak merkezi var. Biz 5 tane büyükten bir tanesine gideceğiz. O da Furano. Şimdi size yolu göstereceğim ve 40 dakikalık yolumuz var. Sen de çok havalısın. Ay şimdi kamerayı Furano'da açtık. Furano'daki hislerimizi, düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Ben ilk snowboard'a burada başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Hoca bulamasam da başlayacağım. Herkes bunun üstüne çıktığımız için bize bakıyor. Deniz'in hislerini merak ediyorum.
Telesiyejlerden inmek çok zor. Türkiye'deki gibi değil. Çok dik iniliyor. İnerken de genellikle insanlar, yani çoğunlukla düşüyor. Yoksa kar, her şey çok güzel.
Şimdi yapabilirim. Yapacağım. Bu sefer başaracağım. Ah! Uhu! Ah! Of! Of! Kaldım böyle ya. Girdim piste de. Çok zor. Evet. Şimdi ilk iki ayağım bağlı. Kaymayı deneyeceğim. Umarım başarırım. Düşe kalka öğreneceğiz ya. Ne yapalım? Kafaya koyduk öğrenmeyi.
Çok pis düştüm. Kalkamıyorum ki. Kayayım. Kaldım. Ah. Ah. Kaymak falan istemiyorum ya. Of. Sadece düştüm. Evet. <laughs> Abi bu bile zormuş.
Çok yoruldum.
Arkamda gördüğünüz Furano Prince Hotel, Hokkaido adasındaki en büyük 4 yıldızlı otel. Ve en ünlü piste sahip otel aynı zamanda. Burası çok dik bir dağ. Ama burada 3 tane okul var aynı zamanda. Bir okul sadece çocuklara hitap ediyor. Hani çocuk okulu. Diğer iki okulda hem yetişkin hem çocuk okulu alıyor. Hani burada ebeveynler çocuklarını getiriyorlar. Kendileri de zaten kayak çok iyi bildikleri için kendilerine bağlayarak da hafta sonu kaydırabiliyorlar. Çünkü baby lift, yani baby pist ücretsiz. Ben de yeni başlayan <laughs> olduğum için baby lift'teyim. Burada toplam 25 tane pist bulunuyor. Bunlar başlangıç seviyesinden ileri seviyesine kadar zorluk seviyeleri var. Furano, Japonya'nın en iyi toz karı olarak biliniyor. O yüzden çok kalabalık ama hani hep sporu bilen insanlar var. Yeni başlayan az. Furano'da ayrıca kayak dışında kızak var, kar yürüyüşü yapabilirsiniz ve kar motosikleti gibi diğer aktiviteler de mevcut. Yani çok zengin bir tatil deneyimi sunuyor açıkçası. Ski pass fiyatları da 3 saatlik 5 saatlik vardı benim gördüğüm. Bir de bir gün boyunca var. 3 saatlik ski pass ücreti 2500 liraydı. Pistler burada 4'te kapanıyor. Ben ilk snowboard dersimi Furano'da alacaktım. Fakat burada hoca bulamadım. Yani 3 gündür hoca bulamıyorum. Çünkü full. Artık diğer gideceğim otelde bulacağım. Snowboard'a ilk Japonya'da başlamak bayağı iddialı bir seçim <laughs> bence öncelikle. Ama burada öğrenmek, hani yani etrafınızda baktığınız her insan çok iyi kayıyor. Belki bu yönden hani size demoralize de olabilir, çok motive de olabilir. Bu tamamen size kalmış. Ama burası gerçekten kayak tutkunları için, snowboard tutkunları için kesinlikle gelinmesi gereken bir tatil bölgesi. Burası Japonya'da bulunan Hokkaido Adası. Hokkaido Adası'ndaki Sapporo, yani başkenti. Burada Japon çukurlarına dikkat etmek lazım ve burada Japon stilinde kayan insanlar da var. O yere yakın, işte çok değişik şekilde kalan insanları, kayan insanları burada görebiliyorsunuz. Herkes akın akın geliyor. Şu tatlılığa bakın. İglo'da ne var? Gerçekten Japonya kar konusunda çok güzel. Böyle insanlar buraya hep fotoğraf çekinmek için geliyorlar. Burası gerçekten çok soğuk, çok güzel ama biz kayak sonrası geldiğimiz için bu kombinlerle <laughs> gelmek zorunda kaldık. Millet hep kombin yaparak gelmiş yani, burada görüyorsunuz ki. Çünkü şu evlerin güzelliğine bakın.
Buranın en ünlü fotoğraf çekinecek yerine geldik. Hadi gidelim. Tatlı tatlı evlerden oluşuyor. İçeride hediyelik eşyalar falan var. Bu şekilde gözüküyor. İçeride sadece kar tanelerine ait kolyeler var. Burada böyle kar tanesi desenli kolyeler var. Burada çocuklar ışıkların arasında babalarıyla, anneleriyle beraber <laughs> kayıyorlar. Çok eğlenceli. Ortama bakın. Güzelleştirmişler işte ya. Burada Furano City Museum varmış. Onu gezmeye geldik kayak. Sonrası zaten kayak merkezine 5 dakika falan. Şöyle göstereyim. Bunlar dondurulmuş mu acaba? Aa, bunlar gerçek mi yani aslında? Ay evet, bunlar dondurulmuş. Gerçek tüyleri var bunların. Yani bu şimdi bu şekilde ölmüş yani ve buraya getirilmiş değil mi? Bak kafasına. Bak. Ay. Yani gerçekte ayı böyle bir şey mi gerçekten? Of, hayvanlara bakın. Ay çok korkunç duruyorlar. Bunlar dondurulmuş hayvanlar. Tam Furano'nun şehrine geldik. Arkadaşlar kasaba gibi bir yerdeyiz. Yani şurada İtalyan pizzacı bulduk ya. İtalyan restoran. Yani hiç umudumuz yoktu, şansımıza vallahi bulduk. Geyik gördük. Gel hadi. Gel. Korkma. Furano'da böyle bir restoranta geldik. Hadi bakalım, çok tatlı gözüküyor. El asador. DJ Tips. Hey bro. Böyle bir mekana rezervasyon yaptırmıştık. Yine buranın en ünlü yeriymiş. Et çeşitleri var. Siparişlerimizi verdik. Umarım yemekleri beğeniriz. Burada oraya mı bakmam gerekiyor, buraya mı onu bilemiyorum.
Gerek yok ya. Ben o kadar 2,5 saat gelip 3 saat gel 5 saat oyun yemem ya.
Video editlerken hepsini göreceğiz ama acemilikten lütfen. İlk siparişimiz geldi.
Hala kayıyorum bu arada burada. Durmadım.
Domates ve mozzarella. Yeşil salata geldi. Kanka biz 10 gündür buradayız ya, belki o yüzdendir.
Ben bir ay daha kalırım ya.
Tavuklu salata, çok diyorum. Yeşil salata beklediğimden daha iyi.
Ama İlhan Kozan'ın videolarını falan gösterdi.
Bayağı ekşili, gayet güzel. Şimdi ben püre söyledim.
Abi babam yemek değil bak ama damak tadı doymak için yiyorsun ya.
Çok güzel. Çok güzel. Püresi çok iyi.
Tuz da aramıyor ya.
Bu et gerçekten güzel. <laughs> Yediğim patates ketçap da çok güzel.
Alacağız. Bize bilgi verecek derslerle ilgili.
Bu çok güzel değil mi ya?
Gelen zaten.
Bayıldık.
Biri geldi 12.30.
Hem parti var hem saç kesiliyor. Adam kafasına K harfi kazıttı, karısına gösterecek.
Buradaki Montbell mağazasına geldik. Burası uygun fiyatlı ve çok güzel ürünleri var. Hadi bakalım, otelimizin dibindeydi. Günaydın Deniz Hanım. Günaydın. <laughs> Geldik. Çok büyük bir mağaza. Peki benim mağazaya gelme şeklim. <laughs> Çok iyi değil mi? Böyle kamp için malzemeler var. Burası gerçekten çok kaliteli. Bununla üstüne yumurta koyuyorlar ve bu aparatla pişiriyorlar yumurtayı. Taşınabilir, çok güzel. Arkadaşlar bununla oturunca bir yere asla ıslanmıyorsunuz. Mükemmel tasarım. İşte Montbell farkı. 14.850 yani sadece ama bu mağazada tax free yok arkadaşlar.
Kendime Montbell'den kulaklık aldım. Sizce nasıl? Bence gayet güzel. Çok güzel oldu. Ceketimle de.
İşte pazar olduğu için arkadaşlar şu an çalışmıyorlar. Böyle benzinlikler kapalı.
Pazar günleri kapalı benzinlik mi olur ya? Bizi kafayı yedirttik. Yolda kalacaktık. Ne konuşuyor? Nece ya bu?
Hangisini alacağız acaba?
Regular. Regular alın diyordu sanki. Bize asla olmaz. Thank you.
Benzini bu şekilde alıyoruz. Ödemeler burada. Sonunda dolduruluyor. Günaydın. Bugün 14 Ocak. Niseko'ya gidiyoruz. Burada başka bir kayak pistine gideceğiz. Diğer otelimiz nehir kenarında. Baya büyük bir otel. Onu da size çekeceğim. Şimdi gidelim Niseko'ya.